GameStop olayı aslında bize kapitalizmin özetini veriyor. Yani temelde hür teşebbüs, az müdahale ve işte insanların herkesin kendi çıkarını düşünmesiyle diğer herkesin içinde en iyisi olacak. Eğer piyasaya müdahale edip etmezse görünmez el her şeyi dengeye getirecek. Yalanlarının çöktüğünü gösterir. İçerisinde sistemin içinden biri olarak, sisteme eklemlenerek, sistemin içinde var olmaya çalıştıkça sistem bizi yok edecek. Çünkü bizim helal haram sınırlarımız var. Sistemde bu yok. Ve bizi çektikleri ring ellerimizin kollarımızın bağlı olduğu bir ring. Sürekli dayak yeriz. Kazanma ihtimalimiz yok. Belki aramızdan birileri belli paralar kazanabilir. Siz bu sistem içerisinde söylüyorum. Belli bir yere gelebilir. Ama o parasını harcarken özgür değil. Zenginlik ve fakirlik Allah Azimüşşan'ın elindedir. Dilediğini zenginleştirir, dilediğini fakirleştirir. Fakat bizi bahsettiğimiz şey bu sistemin içerisinde biz kendi paramızla dahi tutsak oluyoruz. İlk videoda kapitalizmi teorik açıdan eleştirmiştik. Bir refah teklif eden bu sistemin aslında birilerinin zenginleşmesi için teorik bir meşrutiyet sağladığını, temelde refahı iç yaymak gibi niyetinin olmadığını temel varsayımlarıyla incelemiştik. Ve bunun İslam'a uygun olmadığını, İslam'ın kapitalist sistem içerisinde var olamayacağını ortaya koymaya çalışmıştık. Şimdi de bir olay üzerinden kapitalizmin şu anki araçlarından borsayı inceleyeceğiz ve bu, bu konu hakkında İslam perspektifi aktarmaya çalışacağız inşallah. Aktaracağımız olay GameStop vakası. GameStop vakası özetle dumb money denilen halkın parasının smart money denilen fon yöneticiler ve bankalar karşısında bir zafer kazanması olayı. Tabii bu bir zafer tam anlamıyla gerçekleşmedi. Çünkü sonunda bir müdahale geldi. Ama bu da kapitalizmin doğasından gelen bir müdahale. Önce e, kısaca bir olayı özetle, özetledik. Şimdi olayı biraz derinlemesine girelim. Ocak iki bin yirmi bir yılında pandeminin de en ateşli olduğu zamanlar, en güçlü olduğu dönemler GameStop isminde bir şirketin hisselerinde olağan dışı hareketler görülmeye başladı. Hisse senedinin fiyatı birden yukarı doğru çıkmaya başladı. Temelde e, hisse senedinin fiyatı, hisse senedinin talep oldukça artar. Yani bizim bildiğimiz bir şekilde bir malı olan talep arttıkça malın fiyatı yükselir diyebiliyoruz. Hisse senedinin fiyatı Ocak başında on yedi dolar seviyesindeyken Ocak yirmi sekize geldiğimizde dört yüz elli dolar seviyelerine kadar görmüştü. Peki bu neden oldu? GameStop neden birden böyle bir yükseliş gösterdi? Bunun arka planında iki tane iki tane dinamik var. Bir tanesi short pozisyon alanlar, yani açığa satanlar. Bir tanesi de GameStop'a karşı toplanan e, halkın buna talebi. Short pozisyon Bir malı almadan ödünç alarak satmak ve sonra düşük fiyattan geri almak temennisiyle yapılan bir işlem. Temelde bu zaten söylemeye gerek yok. İslam açıdan uygun olmayan bir işlem. Buna bütün kesimler zaten haram olduğunu söylerler. Çünkü bu vadeli satıştır. Borsanın içerisinde bunu yapmadan da mal almak, satmak mümkündür. O kısım başka ama short satış yani e, akit itibariyle, alım itibariyle İslam'a göre uygun değildir. Peki ne yapıyorlar short satışta? Şöyle yapıyorlar. Bir malın düşeceğini düşünüyor. Bir malın fiyatının düşeceğini düşünüyorlar. GameStop örneğinde olduğu gibi. GameStop'un hisse senedinin fiyatının aşağı gideceğini düşünüyor. Ve buna karşı aslında bir bahis oynuyor. Diyor ki ben bu malı on liradan ödünç alayım. on liradan elimden çıkartayım, satayım. Mal düştüğünde iki liraya alayım ve on liraya aldığım yere iki liradan geri vereyim malı. Aradaki sekiz lira da benim karım olsun. Yani malın düş-, malın fiyatının düşeceğine dair, hisse senedinin fiyatının düşeceğine dair bir e, bahisle bu iş yapılıyor. Short pozisyon bu. Long dediğimiz var. Bir de yani normal alış var. Ama tabii bu da kaldıraçla birlikte yapılabiliyor ki bu da İslam'a göre caiz değil. Yani bir malın diyelim ki senin elli liran var ama sen işte kaldıraçlı bir işlemle beş yüz liralık bir ürün alabiliyorsun. Arttığında yüzde bir artarsa bu e, kullandığın kaldıraça göre yüzde yüz artmış olabiliyor. O kadar para kazanabiliyorsun. Ama mal düştüğünde yüzde bir düşerse de yüz kaldıraç kullanmışsan yüzde yüzü hep paranın hepsini kaybedebilirsin. Buna teknik olarak leak olmak deniyor. Yani paranı kaybetmek. Ya da margin call'da diyebiliriz ama bu short pozisyonda oluyor. Şimdi temelde e, GameStop'ta şöyle bir şey oldu. Pandemi döneminde e, GameStop aslında bizim Türkiye'deki Teknosa'ya benzeyen bir şey. Yani video oyunları ve işte bilgisayar araç gereçleri satıyor. Fakat pandemide kimse evden çıkamadığı için işte bir sürü A V M'nin açılmadığı, dükkanların kapalı olduğu bu dönemde online alışlar daha da fazla arttı. Özellikle oyunlar içinde işte Steam gibi platformlar çıkınca GameStop'un artık modasının geçtiği ve böylece hisse senetlerinin de aşağı düşeceği ile ilgili bir görüş oluştu. Ama bir sürü insan hala GameStop'u e, ziyaret edip oradan ürünler almaktan, fizik olarak ürünler almaktan mutluydu. Fakat fon yöneticileri, bir takım fon yöneticileri, bazı büyük bankalardaki yöneticiler dediler ki bu GameStop'un hisseleri düşecek, e, şirket karlılık göstermeyecek, doğru da yönetilmiyor diye düşünerek short pozisyon almaya başladılar. Short pozisyonu tekrar açıklıyorum. Short pozisyon şu. Bir malın fiyatının düşeceğine e, dair bir görüyle malı ödünç almak, yani birinden bu hisseyi ödünç alıyor. on dolarken ödünç alıyor. Sonra bunu satıyor on dolardan ve mal düştüğünde iki dolardan geri alıp ödünç aldığı adama geri veriyor. Aslında aldığı verdiği GameStop hissesi aynı fakat aradaki yaptığı işlemden kar elde ediyor. Biraz daha açayım. Diyelim ki ben yüz short pozisyon açmak istiyorum. yüz adet GameStop hissesini ödünç aldım. Yani borç aldım.
Benim borcum yüz adet GameStop hissesi. Para değil. Yani onun fiyatıyla bir alakası yok. Ben yüz adet GameStop hissesi borç aldım. O kişiye dedim ki ben bunu sana üç ay sonra yüz adet GameStop hissesini geri vereceğim. Bu arada aldım, bunu götürdüm piyasada sattım. Ne kadara? on dolar diyelim. on dolara sattım. üç ay sonra bu hissenin fiyatı düştü, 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 düştü. Benim elimde on tanesini yüz, yüz, yani yüz tanesini on dolara satmıştım. bin dolarlık bir gelir elde ettim. Sonra fiyat düştü iki dolara. Ve ben iki dolardan yüz tane aldım. iki yüz dolar harcadım. Götürüp borcumu yüz dolar olarak ödedim. İşlemi kapattım. Bu arada sekiz yüz dolarlık bir karım oldu benim. Çünkü hisse düştü. Peki eğer hissenin fiyatı yükselseydi ne olacaktı? Yani ben yüz tane GameStop hissesi borçluyum. on dolardan sattım. bin dolar param var. GameStop'un hisse fiyatı on dolardan yirmi dolara çıktı. Ödeme günü geldiğinde GameStop hissesini ödemem gerektiği için piyasaya gittim. Almak istedim ama yirmi dolardan alacağım için yüz tanesine iki bin dolar verdim. Yani zarar etmiş oldum. bin dolar fazladan para vermiş oldum. Ve götürüp adama geri para verdim. Borcumu kapattım ama bin dolar cebimden çıkmış oldu. Yani hisse fiyatının düşerse kazanıyorum. Hisse fiyatı artarsa kaybediyorum. Short pozisyon budur. Long pozisyonda aslında hepimizin bildiği hisse fiyatı artarsa kazanıyorum çünkü hisse benim. Hisse fiyatı düşerse zarar ediyorum. Çünkü hisse, elimdeki hissenin değeri düşmüş oluyor. Satmak istediğime daha ucuz satmış oluyorum. Şimdi e, hisse senedinin fiyatı arttıkça, az önce verdiğim örnekte de anlarsınız. Hisse senedinin fiyatı arttıkça kişilerin o hisse senedi borçlarını ödeyebilmeleri zorlaşıyor. Biz on dolardan yirmi dolara çıktığı örneği inceledik. Bunun on dolardan dört yüz dolara çıktığını düşünün. Bu eğer yükselme daha da fazla olursa bin dolar, iki bin dolar borcunu ödeyemeyecek bir hale gelirsin. Bu da aslında senin iflas etmen anlamına gelir. Tabii büyük fon yöneticileri bu işi yaparken e, amaçları kar etmek ve hisse senedinin de belli bir seviyenin üstüne çıkamayacağı gibi bir risk analizi yaparak giriyorlar. Fakat bir şekilde e, insanlar GameStop'a short açıldığını öğrendi. Sosyal medyadaki bazı gönderilerle, ki bunların başında o zaman Elon Musk da geliyordu. Henüz Twitter'ın sahibi değildi. E, short pozisyona karşı bir halkta bir tepki oluşmaya başladı. Sanki şirketleri kasten ve bilerek batırıyorlarmış gibi. E, işte büyük fon yöneticilerin e, halkın parasını zorla cebinden alıyormuş gibi, sevdikleri şirketleri yok ediyormuş gibi bir algı oluşmaya başladı. Bunun akabinde de halk arasında bir örgütlenme oldu. Dediler ki biz bu hisse senedini alırsak, almaya devam edersek, fiyatı yükselirse o zaman short pozisyonu açanlar batar.
Ve biz işte bu egemenlere karşı bir zafer kazanmış oluruz dediler. Bu arada bu anlattığım olayların hepsi Amerikan borsasında geçiyor ve Amerika'da iki bin sekiz krize dahil olmak üzere halkın çoğunda şöyle bir algı vardır yani. Amerika'yı bazı zengin oligarklar yönetiyor. Onların istediği oluyor. Onlar ceza almıyor. Kanunu onlar çıkartıyor. Biz de bunun altında eziliyoruz gibi bir altta bir de böyle bir e, görüş vardır. Şimdi GameStop olayı ilk başladığında, yani Ocak ayında e, bir tane YouTube yayıncısı bu hisseyi aldığını söyledi. Yaklaşık elli bin dolarlık bir alım yaptı. Bunu da her akşam da bu arada aldığı şeyi bilançosunda gösteriyordu. E, elinde tuttuğuna dair. Sonra halk da bunu almaya başladı. Reddit gibi forumlarda insanlar GameStop hissesi almaya başladı ama alanlar, işte McDonald's'ta çalışanlar, GameStop'ta çalışanlar, yani aslında bu smart money'nin dumb money dediği, dumb money ne demek? Aptal para demek. Dumb money dediği kesim. Dumb money ile ilgili şöyle bir istatistik vardı mesela. İnsanların yüzde doksanı borsaya girdiğinde ilk doksan gün içinde sermayelerinin yüzde doksanını kaybederler. Yani aslında borsa dumb money için, yani bu işi bilmeyenler için genelde kayıp anlamına gelir. Kim kazanır borsada? Stratejisi iyi olan, psikolojisi iyi olan veya da sermayesi iyi olanlar kazanır. Diğerleri işte bu küçük paradan kastımız iki bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar, belki elli bin dolar bile küçük para. Hatta yerine göre bir milyon dolar bile küçük olabilir. Bir yerde bir hareket olduğunda, para hareketi olduğunda bu piyasayı etki ediyor. Dumb money de bir araya geldiğinde büyük bir para haline geldi. İnsanlar sürekli almaya başladıkça fiyatı arttı. Fiyatı arttıkça almaya başladılar. Çünkü bir de şöyle bir şey vardır. Bir hissenin fiyatı artmaya başladığında insanlar daha fazla artacağını düşünürler. Ve daha fazla almaya başlarlar. Bu fiyatı daha fazla arttırır. Ta ki toplu satış gelene kadar. İnsanlar bunu almaya başladığında şu risk ortaya çıktı. Yani söylenen şey şuydu aslında. Şu yüzden alıyorlardı. Short squeeze. Yani e, kısa sıkışması Türkçesi. Ya da diğer bir şekliyle açığa satış yapanların e, malı almak için tekrar piyasaya gelecekleri, fiyatı daha da yükseltecekleri, bu şekilde batacakları bir sarmalın içine girmeleri isteniyor. Nitekim fiyat hızlı bir şekilde artmaya başladı. Şu açığa satış yapanlar, yani short'ta pozisyonu olanlar önce bunu önemsemediler. Fakat e, hacim artmaya başladı ve işte on yedi dolardan mesela yüz dolara çıktığında artık ortalıkta panik olmaya başladı. Short pozisyonu alanlar dediler ki ben pozisyonu kapatayım. Şu an zarardayım. Yani işte on yedi dolardan artık maliyetleri değişebilir ama diyelim ki yirmi dolardan aldığı borcu şimdi yüz dolardan geri almak zorunda kalacak. Dedi ki daha fazla gitmeden alayım. Fakat bu da onlar almak istediği için piyasada ekstra bir talep baskısı oluşturdu. Bu da fiyatı daha da fazla yukarı çıkartmaya başladı. İnsanlar da zaten arka planda konuştuğu için fiyat daha da fazla artıyordu. Aldıkça almaya başladılar. Ee, ve fiyat gittikçe yükselmeye başladı. Burada şimdi ortaya para kazanmanın ve short sıkışmasının oluşmasına sebep olan başka bir motivasyon girdi. Şimdi iki bin dolar almış olan bir McDonald's burger çalışanı Parası yirmi dolarken iki yüz dolara çıktığı için hisse fiyatı on katına çıktı. Yani iki bin dolara yirmi bin dolar oldu. Burada normalde satmaları beklenir. Yani elinde işte yirmi dolar ciddi bir para. Biz açık, kendi açımızdan bakalım. Diyelim ki borsaya yatırdık işte yüz bin lira ve iki hafta sonra paramız bir milyon oldu. Bu satıştır yani. Satarsın, paranı alır çıkarsın. Fakat bir direnç başladı. Dediler ki satmayın. Satarsanız fiyat aşağı düşer. Aşağı düşerse bunlar kurtulur. Bekleyelim. Bu görüşe de inanılmaz bir şekilde sadık kaldılar ve insanlar mallarını satmamaya başladılar. Satmadıkça hep alış baskısı olduğu için fiyat sürekli yükselmeye başladı ve çok kısa bir süre içerisinde dört yüz elli dolara kadar çıktı. New York borsasında yirmiye yakın kez bir devre kesme oldu ve işte fiyatı engellediler. Yükselmesini engellediler. Derken bu işin nereye gideceği artık belli olmaz bir hale geldi. Zaten hali hazırda birçok büyük firma, büyük kapital batmanın eşiğinde ya batmışlar ya da kurtarılması gereken hale gelmişlerdi. Fakat iş buraya kadar bir zafer gibi gözüküyordu ve ilk kez smart money, dumb money karşısında kaybetmişti. Yani ilk kez çoğunluk azınlık oligarklara karşı bir zafer elde etmişti ve bunu birleşerek, bir arada davranarak yapmışlardı. Bunun üzerine bir müdahale geldi. İşte aslında kapitalizmin özeti olan müdahale. Satış yapılan platform. Yani bu hisseleri, bu insanların aldıkları platform. Bu platformun adı, uygulamanın adı Robinhood. Robinhood bir borsa satış uygulaması. İnsanlar buraya para gönderiyorlar. Buradan da alış emirleri gidip alıyorlar. Aslında adıyla zaten e, müsemma adı Robinhood, yani zengine alıp fakire verme olarak çalışması gerekiyordu. Amaç da buydu. İnsanlara küçük miktarlarla hisse senedi alma fırsatı sunuyordu. Bütün herkes de o Robinhood'u kullanıyordu bunu almak için. Derken Robinhood şöyle bir şey yaptı. Satış işlemini durdurdu. Daha doğrusu satın almayı engelledi. Satın alma butonunu kestiği için artık GameStop'a girdiğinde yalnızca sat butonu aktifti. Yani malı satmaktan başka çare bırakmadılar insan. Satınca ne olacaktı? Fiyat düşecekti. Aslında GameStop belki bu alımlarla birlikte dört yüz elliden daha yükseğe gidecek. dokuz yüz dolarlara, belki bin dolarlara gidecek ve böylece gerçekten short pozisyon alanların hepsi batacak ve ciddi şekilde borçlanacak, eksiye gireceklerdi belki ve insanlar da inanılmaz para kazanacaklardı. Yani işte bin dolar yatıran bir adamın parası beş yüz bin dolar olacaktı ki buraya yatırılan milyonlarca insan olduğunu düşünün. Yani aslında fonların, bankaların elindeki paraların çoğu gidecekti ve bunda çoğu kurum batacaktı. Fakat müdahale edildi ve Robinhood uygulama üzerinden satışı e, yalnızca satış olmak üzere e, kapattı. Yani artık GameStop hissesi alamıyordunuz.
Bunun arkasında neden bunu yaptığı ile ilgili hiçbir şekilde fikir yok. İlk başta insanlar büyük bir infiale düştü ve panik halde satmaya başladılar gerçekten. Sattıkça GameStop'un hissesi biraz geri geldi. üç yüz dolar seviyelerine kadar düştü. Aynı gün içinde oluyor bütün bunlar. Ya bu arada bir sürü insanın işte hayat boyu biriktirdiği paralardan daha fazla paralardan bahsediyorum. Bu hareketlerle oluşuyor bütün bunlar. Sonra dava açıldı. Robinhood, işte Robinhood'un short pozisyon açan Merlin Capital'le beraber e, arka planda görüşleri ortaya çıktı. Yani short pozisyonu olanlar Robinhood'a bunu kapatması için bir baskıda bulunmuşlar ve bunun da gerçekleşmesini sağlamışlar. Bu da ortaya çıktı. Ceza aldılar mı? Hayır. Bir soruşturma oldu. Belki idare para cezası ve sonra insanın hayatına devam etti. GameStop olayı aslında bize kapitalizmin özetini veriyor. Yani temelde hür teşebbüs, az müdahale ve işte insanların herkesin kendi çıkarını düşünmesiyle diğer herkesin içinde en iyisi olacak. Eğer piyasaya müdahale etmezse görünmez el her şeyi dengeye getirecek. Yalanlarına çöktüğünü gösterdi. Çünkü aslında bu onlara müdahale edilmediği, aslında bu onların çıkarının herkes için en iyi çıkar olduğu düşüncesiyle oluşturulmuş bir teoriydi. Nitekim bunu da realde, yani gerçekte her uygulamasında görüyoruz. Yani insanlar e, kapitalizme göre eğer para kazanan insanlar oligarklar değilse piyasaya müdahale edilir. Eğer çıkar kapital, kapitalde oligarkların çıkarı değilse bu çıkar herkesin çıkarı için en iyi çıkar değildir. Buna müdahale edilir ve işte kapitalizm tam olarak aslında budur. Biz bir önceki videoda aslında şunu anlatmıştık. Demiştik ki bütün bu varsayımlar, homo economicus, e, görünmez el, herkesin işte çıkarlarla ilgili ortaya koydukları ahlaki çıkarımlar, bunların hepsi esasen zenginliğe ulaşmak, zenginliği elde etmek ve bunu teoride meşrulaştırmak için ortaya koyulmuş varsayımlardır. Biz İslam olarak bu varsayımları kabul etmiyoruz. Dolayısıyla kapitalizmin içerisinde yer almamız mümkün değil demiştik. İşte bu gösterdiğimiz vaka, bunun gibi bir sürü vaka, iki bin sekiz krizi ya da işte yirmi yıldır olan bütün krizlerde de görebileceğiniz üzere aslında kapitalistler de tam olarak bizim gibi düşünüyorlar. Bunun böyle olduğunu gayet net biliyorlar. Fakat bir yandan da insanları e, kullanmaya devam etmek için, kapitalist sistemde yaşamaya ikna etmek için bunun teorik olarak e, meşrutiyetini sağlamaya çalışıyorlar ve bununla ilgili yayınlar yapıyorlar. E, İslami açıdan e, borsanın bazı sakıncaları var. Aslında bir sürü sakıncası var ama bu konuda alimlerin görüşlerini ve işte ulemanın görüşlerini aktaracağım. E, bir kere zaten herkesin eşit bir şekilde karşı olduğu şey vadeli, yani short gibi, işte long gibi, kaldıraçlı işlemler gibi işlemlerin caiz olmadığı yönde. Ki bunun caiz olmadığı zaten kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bu bahsettiğim örnek bunlardan bir tanesi. Sizin kazanmanıza izin vermeyecekler. Peki borsada birileri para kazanmıyor mu? Kazanıyor ama bunu aynı bir kumarhanede para kazanan biri gibi de görebilirsiniz.
Şimdi borsayla ilgili böyle şeyler söyleyince insanların aklına başka bir itiraz da gelebilir. Çünkü temelde borsa aslında bizim söylediğimiz şeyi insanların anladığı haliyle hisse senedi satın almak. Yani bir firmaya ortak olmak. Bir firmaya ortak olmak, bir şirkete ortak olmak, bir ticarete ortak olmak haram değil. Peki neden, neden bu ortaklık konusunda negatif şeyler söyleniyor? Şimdi insanlar ellerinde biraz parası var. Bu parayla yatırım yapmak istiyor. Fakat faiz e, haram olduğu için bankalara gidemiyor. E parası elinde tutsa dolarda bir enflasyon var. Parası olduğu yerde eriyor. Diyor ki bu parayı değerlendirebileceğim tek şey borsa. O halde borsada bu işi yapayım. Borsada da katılım endeksi var. İşte helal olanlardan, işte faaliyet alanlarında faiz, faaliyet alanlarında alkol, domuz ürünleri gibi İslam'ın haram kılıcı olmayanlardan satın alım yapayım, ortak olayım gibi bir anlayış var. Bu anlayış temelde yanlış değil yani. Ama piyasanın işleyişi, piyasanın içerisindeki alım satım akitlerindeki belirsizlikler ve piyasanın manipülasyona açık olması, müdahaleye açık olması bu piyasada bizi aslında bir av haline getiriyor. Başta söylediğim istatistiği tekrar söyleyeyim. Borsaya girenlerden yüzde doksanı ilk doksan gün içinde sermayesinin yüzde doksanını kaybediyor. Bu, bunu, bunu bütün bu arada borsacılar bilir. Buna dair de şöyle söylerler. Bu yeterince bilgiye sahip olmadığımız için, psikolojimizi iyi yönetemediğimiz için ya da teknik analiz, temel analiz gibi konularda e, uzman olmadığımız için kaybediyoruz derler. Ama aslında temelde mesele bu değil. Bunlara hakim olmanız sizi belki biraz daha uzun süre borsada tutabilir. Ama temelde eğer cidden para kazanmaya başlarsanız bütün regülasyonları, düzenlemeleri, piyasayı, marketi ve tahtı eline tutanlar buna engel oluyorlar. Basitçe hile yapıyorlar. Ya hiçbir de almıyorlar. Daha önce defalarca yaşandı. Ee, peki İslami açıdan günümüz sistemlerinde ne, ne yaşıyoruz? Birincisi elimizdeki para eriyip gidiyor. E, bu parayla yatırım yapamıyoruz. Çünkü yatırım yapmak için vakit bulamıyoruz. Hepimiz bir işte çalışıyoruz. Bir yatırım yaptığımız o işle ilgilenmemiz lazım, yapamıyoruz. Ama elimizdeki parayı e, tasarruf edemiyoruz. Esnek paranın değeri eriyor. Bankaya yatıramıyoruz. Borsaya yatıramıyoruz. E biz parayla ne yapacağız? Nasıl hayatta kalacağız? Benim de e, bir iktisatçı olarak hocalardan dinlediğimde içimdeki yükselen soru bu. Fakat buraya geldiğimizde işin rengi başka bir yere geliyor. Yani e, işte şöyle bir mısra vardır. Zulmeti ebr ile şebden seçemezler ruzu, böyle eyyam-ı gamın böyle olur nevruzu. Yani sistem bütünlüğüyle İslam'a karşı tasarlandığı için, bizim her açıdan şeriatın, şeriatımız ayaklar altında çiğnendiği için, bizim bu sistem içerisindeki var olma savaşımız, bu sistem içerisindeki var olma çabamız sürekli aslında bizi e, mümkün olmayan bir yere itiyor. Zafer kazanmamız mümkün değil bu sistemde. Çünkü sistem zaten temelde şeriata karşı. Kapitalizm zaten varoluşu itibariyle bizim elimizden paramızı almak için Bir karşı tarafı egemenleri zengin etmek için oluşturulmuş. Biz bu sistemin içerisinde bir yer bulmaya çalıştığımızda, sistemin içerisinde bir yere varmaya çalıştığımızda sürekli duvara tosluyoruz. Peki ne yapabiliriz? Bireysel olarak yapacaklarımız sınırlı. Ama toplum olarak insanların, özellikle kanaat önderlerimizin, hocalarımızın, işte İslam'a hassasiyeti olan, İslam olarak toplumda itibarı olan insanlardan beklediğimiz şey bizleri örgütlemeleri, beraber hareket etmemiz ve bu sistemin dışına çıkabilecek, sistemin bizim üzerimizdeki etkilerini sınırlayabilecek şekilde bir araya gelip dayanışma göstermemiz. Beklediğimiz şey bu.
Ve bir daha bir şey de e, söylemiş olduğum mesajdan biri de e, sisteme eklemlenerek e, bu sistem içerisinde hayatta kalamayacağımızın anlaşılması.
Evet.
Bunu iyice vurgulamak istedim de.
Kesinlikle çok doğru söyledin. Tam olarak bu. Yani sistemin içerisinde, sistemin içinden biri olarak, sisteme eklemlenerek, sistemin içinde var olmaya çalıştıkça sistem bizi yok edecek. Çünkü bizim helal haram sınırlarımız var. Sistemde bu yok. Ve bizi çektikleri ring, ellerimizin kollarımızın bağlı olduğu bir ring. Sürekli dayak yeriz. Kazanma ihtimalimiz yok. Belki aramızdan birileri belli paralar kazanabilir. Siz bu sistem içerisinde söylüyorum. Belli bir yere gelebilir. Ama o parasını harcarken özgür değil. Bugün mesela e, sistem, bu arada zengin Müslümanlar yok mu? Var. Allah Müslümanları daha zenginleştirsin. Helalinden kazanıp zengin olanlar da var mı? Var. Yani bunlarla bir sorun yok. Fakat parasını özgürce, hürce harcayabilir mi? Bu sistem içerisinde hayır. Bugün mesela Hamas'a yardım göndermek isteyen biri gönderebilir mi? Hamas'ın banka hesabı açık mı? Parayı oraya transfer edilir mi? Hayır. Şu an dolar göndermek istesen bir yerden bir yere, hatta aynı odanın içerisinde ben sana dolar göndermek istesem bu dolar Amerikan Merkez Bankası tarafından onaylanmadan sana gelmez. Yani mesele sadece para kazanmak değil. Paramızı kullanmak, paramızı saklamak, bunu istediğimiz gibi harcamak konusunda da bizi kısıtlıyor. Zenginlik ve fakirlik Allah Azimüşşan'ın elindedir. Dilediğini zenginleştirir, dilediğini fakirleştirir. Fakat bizi bahsettiğimiz şey bu sistemin içerisinde biz kendi paramızla dahi tutsak oluyoruz. İşte bu yüzden sistemin dışına taşabilecek, bu sistemi tamamen yok edebilecek bir organizasyon ve bir e, irade ortaya koymalıyız. Bundan da beklentimiz tabii ki ileri gelenlerin yapması, hocalarımızın yapması.
Gerçek problemlerimiz de aslında bunlar yani.
Evet.
Hür olma, Müslümanların hür olma davası. Hem ekonomik, hem siyasi, hem iktisadi vesaire.
Evet.
Allah razı olsun abi.
Amin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu.
Gözlü peşin sanık. Madde kârı kokmuş leş, sermayesi eldekir. Altın değil saf ateş, stoklayan muhtekir. Madde kârı kokmuş leş, sermayesi eldekir. Altın değil saf ateş, stokla.